Peki o askının kopması, düşmesi, herhangi bir harekette kadın düştü diyelim poposunun üstüne askı <laughs> gitti, var mı öyle bir şey?
O askı zaten eriyen bir askı kullanıyoruz ki rahatsızlık vermesin diye. İlk başta 3 hafta falan çok şey yapması lazım.
Oturup kalkamıyor herhalde, değil mi?
Oturup kalkarken dikkatli oturup kalkıyor. Dokuları o askı şey yapıyor. Sonradan o askı dikişleri içeride o büzüştürdüğü için o bölgeyi öyle iyileşince de ne oluyor? Popo aynı zamanda da o sarkıklığı gidip kalkmış oluyor.
Peki o kaslar ne oluyor? Sert sert mi oluyor?
Kasın üstündeki. Kasın üstündeki. Zaten kası da hep çalıştırmasını öneriyoruz biz.
Ha, spor yapacak bir şekilde ona devam edecek, öteki türlü olmaz.
Tabii, tabii, tabii. Kası muhakkak. Tabii. O kas çalışması her yerde önemli.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Tabii.
Peki göğüste az önce silikondan bahsediyorduk ya. Silikonda her göğüste iz oluyor mu? Çünkü o yani kitaplarda falan gördüklerimiz muhakkak ki kadınların göğsünde bir yarık, bir iz, bir şey oluyor ki o da hani bir eşi olan kişi için biraz hani İngilizce'de bir turn off diye bir kelime vardır ya, hani biraz bir soğutucu bir şey değil mi?
Tabii, tabii. Haklısınız. Tabii, tabii, tabii. Tabii. Haklısınız. Zaten o nedenle benim hocam genel cerrahideki Hüsnü Göksel rahmetli oldu. Süper bir adamdı. O meme başını çok tercih ederdi.
Allah rahmet eylesin.
Ve memeye de göğüslenmesini çok kızardı.
Hmm.
<laughs> Bu arada söyleyeyim.
Doğru, meme doğru.
<laughs> Biz memeli hayvan grubundanız.
Meme.
Yani ayıbı yok ki bunun. Göğüs deyince burası bütün bu bölgemiz bizim.
Doğru söylüyorsunuz işte.
Değil mi? Şimdi o memede en güzel iz, en az iz bırakan yer o meme başındaki yerdir.
Hı hı.
İşte oradan aldığım bir görgüyle mesela meme dikleştirmeyi de ben oradan yapmaya başladım. Silikonu da oradan koyuyorum.
Ha.
Çünkü oradaki iz birse öbür taraftaki 5 ila 10 misli daha fazla. Hatta öyle hastalar vardır ki genç kız eşine söyler veya söylemez. Evlenir, çocuğu olur filan, eşi hiç bilmez daha silikon olduğunu. O kadar izi filan hiç belli olmaz.
Oo.
Yani o bölgede ama çok kötü yara iyileşmesi olan da bu yine de bir miktar gözükebilir ki bu %5, %10'dur ancak ama %90-95'inde çok güzel şey olur. Hakikaten orada iz bırakmak çok benim de hiç şeyime gitmiyor. İnsan çünkü onunla o insan yaşıyor. Yani cerrah ben keserim, biçerim, dikerim lafı yapmamalı. O insanın yerine kendini koymalı. Bunu ister mi veya bir yakını bunu ister mi? Ona göre mümkün olduğu zaman demek ki izden uzaklaşarak bu işi yapmalı.
Bir silikonlu kadının mesela genç kızında silikon yaptırdı, daha sonra evlendi, hamile kaldı ve çocuğu oldu. Silikonlu kişinin bebeğini emzirmesinde bir zarar var mı?
Hayır, hiçbir şey yok. Silikon bir kere tamamen inert bir madde. Vücudun kabul ettiği, toksik olmayan, hele son zamanlarda bir sürü olaylar oldu. FDA biliyorsunuz, Food Drug Administration, Amerikan Sağlık Bakanlığı'nın şeyi.
Hı hı hı.
Bunlarla çok uğraştılar. Sonunda 3-4 sene önce tamamen yayınlandı ki hiçbir şey yok. Bütün o suçlananlar yok. Laf.
Bu bir. İkincisi sütle hiç ilgisi yok. Süt kanallarıyla ilgisi yok. Çünkü meme güttesiyle ilgisi yok. Meme güttesinin tamamen arkasında silikon. Zaten güttenin içine girmesi mümkün değil.
Hı hı.
Hele son geliştirilen silikonlar sızmıyor da. Kohezif jel dediğimiz silikon. Evvelce o silikonu buraya bu masaya koysak mesela yapışık yapış olurdu. Yani bir sızma olurdu, yapışkanlık.
Hı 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 hı.
Bunda öyle değil. Senelerce dursun orada bir şey yok. O bakımdan zaten hiçbir dahili yok. Yani kalkıp da lenfatiklere katılacak da oraya dolaşacak vücudun bir bölgesinde. Bunlar da tamamen kalkmış durumda. Yani silikonun artık bir zararlı tarafı yok.
Göğüse de askı yapılıyor mu? Popo yapıldığına göre oraya da yapılıyordur değil mi?
Tabii, tabii. Şimdi meme dikleştirmede zaten muhakkak o askı yöntemini de kullanması lazım insanın. Çünkü bizim özellikle hanımlardaki meme ne oluyor? Büyük bir şey, kitle bu. Bu kitle bağlarla da bağlı. Aynı zamanda arkaya da yapışık. Zamanla bunlar gevşiyor, uzuyor. Sadece alttaki deriyi toparladın, bununla olmuyor iş. O zaman işte askı yöntemini de oraya koymakta fayda var.
Askı başka buruna da yapılıyor, kaşa da yapılıyor. Her yere mi yapılıyor askı?
Buruna askı üfürük, affedersiniz. <laughs>
Öyle. <laughs> Yalan mı?
Çok, yani kabaca söyledim ama hakikaten layık bir tabir. Çok ayıp bir şey.
Çok duyduk ama iyi ki sizden bunu duyduk yani.
Buruna, biliyorum, ha, biliyorum ama yani çok çirkin bir şey o. Olamaz. Burunda askı diye bir şey söz konusu olamaz.
Olamaz. Onu...
Olamaz. Bakın askı nereye olur? Yumuşak dokular olur.
Hmm.
Burun ne? Üstünde kemik var, içinde kıkırdaklar var, kaslar var.
Kemik var sert.
Bunu bir parça böyle asarsınız, ne olur? 3 ay sonra zaten hiçbir şey olmamış gibi yerine gelir.
Yere gelir.
Hatta sadece şurayı düzelt dendiğinde eğer onun devamını da düzeltmezseniz burnun ne olur? Düşer. O zaman da işte halk soruyor, burnum düşer mi? Düşer.
Hmm.
İşte bunlar düşme şeyleri.
Ama çok şeyler çıkarttılar. Mesela botoksla da burun kalkar falan diye herkes gitti buralarını deldirdi. Botokslar, motokslar.
Şimdi botoks şöyle. Burada kaslar var. Şu kaslar, bu kaslar burnu gülerken aşağı çeker. Ancak onu iptal edersiniz. O kadar. Burun kalkmaz. <laughs>
Bakıyorum ben <laughs> gülünce ne oluyor?
İptal.
Doğru aşağı iniyor.
Gülünce aşağı iner. İner. İşte bunları biz zaten burun ameliyatında o yüzden o kasları da sıyırıyoruz ki çekemesin fazla aşağı diye. Tabii, tabii.
Ha, aa, neler var.
Tabii. <laughs>
Vay vay.